Geçeceğim. Bu nedir ya? Dalga geçiyor bizle ya. otuz F P S'e çektim, bakalım yine donma kasmalar olacak mı?
Bizi bitirdi bu YouTube.
altmış F P S'e çık-, çıkmama mı izin vermiyor acaba? İsmail hocam aleykümselam.
Millet uzaya
Hoş geldin, sefalar getirdin. Acaba bizim internetlerde mi drop var diyeceğim de kaybedilen kare yok abi, yüzde sıfır.
Bir de yükselteyim bin seksen p'yi alayım.
Donuyor demiş. Lan nasıl donuyor ya? Ya abi bu YouTube bizle dalga geçiyor herhalde ya. Vallahi YouTube bizle dalga geçiyor abi.
Evet, donuyor.
Haber salın eşe dosta, Twitch'e geçiyoruz abi. Pambık
Temelli mi?
ya temelli değil de abi bir müddet Twitch'ten yapacağız galiba yayını ya. Vaziyet onu gösteriyor şu an. Pambık Prenses aleykümselam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Evet.
Kontrat yapalım mı abi?
E, kontrat yapma değil kardeşim. Yatacağız, kendi arazimizi e, işleyeceğiz.
Hı.
Evet arkadaşlar, Twitch'te Danazor Oyunda kanalımıza davetlisiniz. Vaziyet yayıncı G demiş. Tamam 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 tamam. Twitch'e geçiyoruz abi. Twitch. Twitch Twitch Twitch.
Abidik gubidik Twitch Twitch.
Abidik gubidik Twitch Twitch. Lap lup lapaluka Twitch Twitch. Yazdım lan.
Kalktıysan uyuyak mı?
Dur abi, Twitch'e geçiyoruz. Dur. Uyuyalım bir dakika.
Söylersen uyumanın at şeyini veren.
İndir o zaman Pambıktan Prenses. Neyse ben geçiyorum abi Twitch'e. Hemen ka-, buradan kapatıyorum yayını.
Biz de geliyor.